Lan bu Aslı'yla Cem kaşla göz arası nereye kayboldu ya?
Onlar odalarına çıktılar bile.
Nasıl olur öyle bir şey ya? Aslı'nın odasının anahtarı bende.
Prenses, bu izbe otelde asla kalamam canım. Kusura bakma.
Tabii biraz kıytırık bir mekan ama artık yani ne yapalım? Yani şimdi şöyle bir durum var. Hani biliyorsun arkadaş hatırına pişmiş tavuğun başına neler neler gelmezmiş yani. O açıdan artık katlanacağız, ne yapalım? Yapacak bir şey yok.
Arkadaşım, bakar mısın? Odalarda jacuzzi, şömine falan var mı?
Duş var.
Ha, yok yani olmasaydı bari laf.
Prenses, gözünü seveyim yandaki butik otele geçelim. Ya burası bize yakışmaz ya o.
Yaprak, beğendin mi bu oteli Yaprak? Kalır mıyız Yaprak?
Kalırız canım, ne olacak? Zaten 3 gün.
Tamam o zaman Yaprak. Madem baş başa olacağız, ben de burada kalayım.
Kobi, madem çok istiyorsun, o zaman biz yandaki butik otele geçelim canım. Anca beraber, kanca beraber.
Evet prenses, haklısın. Biz ait olduğumuz yere gidelim. Ben alırım canım.
Şesu, ara şu uzun çiftini. Sucuk yemeye gideceğiz. Çabuk.
Ya Volkan bana ne bağırıyorsun ya? Bak bütün yolculuk boyunca böyle gergin olacaksan yani gerçekten burada bazı şeyler bitsin yani.
Pardon, sucuk ekmek yeri yakın mı?
Şimdi buradan çıkın, teleferiğe binin, gidin, inin. Yürüyün orada. Galiba.
Aslı, eyvah abim burada bar bar bağırıyor. Ha. Ya aşağı inin de sucuk ekmek yenmeye mi ne gidilecekmiş? Ya Aslı bana ne bağırıyorsun ya? Ben de arada kalıyorum ya. İnin aşağı artık ama ya. Bak o bağırıyor bağırıyor ya.
Çocuklar hadi artık gelmedik mi ya?
Ya adam teleferikten inince az yürüyün dedi. 15 dakikadır yürüyoruz.
Niye sucuk ekmek yemek zorundayız acaba? Ya biz Aslı'yla odada gayet iyiydik yani.
Sorun da o zaten uzun.
Ya kaybolmadık değil mi?
Yok ya, baksanıza ne yazıyor şurada? Sucuk ekmek 1 kilometre yazıyor burada.
Aa, demek doğru geldik ya. Tantanayı bırakın da gidelim.
Ya peki 1 kilometre ise niye buradan görmüyoruz?
Şu tepenin arkasında falan kalıyor herhalde.
Ya bir de sis var değil mi?
Sis değil o Yaprak. Kar tanelerinin havadaki zerrecikler karşısındaki yaptığı yansımadan ötürü bir geçici imaj, halüsinasyon gibi yani.
Aman çok biliyorsun sen. Kar adam yeti.
Kralık yapma lan. Biliyoruz tabii. Hadi dırdırı kesin. Sucuk ekmekler bizi bekliyor. Yürüyün. <laughs>
Tabelanın uydurukluğuna bakın. Dikkat ayı çıkabiliyor gibi.
Kız sus, ağzından yel alsın.
<laughs>
Ne ayısı seni. Allah canını almasın. Sucuk ekmek yerine seni yiyeceğim.
Nasıl? Fena değil değil mi prenses?
Ya idare eder işte ya. Aslıları arayalım da ne yapıyorlarsa biz de onların yanına gidelim hadi.
Nasıl yani? Buranın tadını çıkartmaktansa bu buz gibi soğukta dışarı mı çıkacağız prenses?
Ya Kubi ya. Ya sen bunu anlamadın galiba ya. Ya ben şahsen bizzat kendim kayakçı bir insanım, tamam mı? Kayak yapıyorum ben doğduğumdan beri yani 9 yaşından beri kayıyorum ya.
Canım ben de snowboardçuyum ama hava bir iki saate kadar kararacak. Öyle zannediyorum. Ve çok soğuk dışarısı.
İşte o mucize yangın tüpü 30 santimetre uzunluğunda ve 9 santimetre çapında içinde.
Konyak? Hazır şöminede varken ne dersin?
Çeş artık ya, çeş hakikaten yani. Allah Allah. Ya ben alkolik miyim ya? Akşamın 5'inde içmeye başlayacağım. Ay ne güzel, ne kadar güzel ya. Sen koskoca Uludağ'a gel otur televizyon seyret. Çeş yani hakikaten.
Tamam prenses. Tamam o zaman.
Hayda! Ya demin biz buradan geçmedik mi ya?
Yok ya, o başka tabela değil miydi?
O da bir kilometre diyordu ya.
Kendi etrafımızda mı dönüyoruz?
Bağırma Şesu.
Ya bir şey söyleyeceğim. O tabela şu tarafı göstermiyor muydu?
Biz zaten o taraftan geldik.
Öf, Allah'ım ne sucuk ekmekmiş ya. Ömrüm bitti be.
Kayıp mı olduk biz ya?
Saçmalama Yaprak. Panik yapma. Ne kaybolması? Benle kaybolmak mümkün mü ya? Ben doğa adamıyım ya. Doğuştan Survivor olayı var bende. Bak Aslı da bilir. Ayvalık'ın kralıyım ben. Zıpkınla balık avında, deniz işinde bir numarayım. Benim gibi adamlar yön kaybetmez. Merak etmeyin. Rahat olun, panik yapmayın yeter.
Hadi ya. Neredeyiz o zaman?
Kızım döndük dolaştık aynı yere geldik demek ki. Düz yürümemiz lazımdı. Tabela bak buradan al gibi gösteriyor. Tabelanın gösterdiği yöne yürüyeceğiz, hedefimize ulaşacağız. Boş boşuna panik yapıyorsunuz. Sen tabii nereden bileceksin bunu? Hayatına Nişantaşı'nın dışına mı çıktın? Sağını solunu bilmiyorsun ki. Hadi şimdi gösterdiği yöne yürüyün. Panik yapmayın, yürüyün.
Aslı kaybolduk bak uyan. Aslı kaybolduk. Kurda kuşa yem olacağız. Hava biraz sonra kararıyor. Ayısı var, kurdu var, kuşu var. Haberin olsun kaybolduk.
Saçmalama be. Aa, şom ağızlı. Yürü hadi.
Kaybolduk Aslı.
Ya ben artık yürüyemeyeceğim ya.
Ya neredeyiz ya? Hani 1 kilometreydi, yarım saattir yürüyoruz.
Ok işareti bu tarafı gösteriyordu ama belki de şurası o sucukçu burasıdır ya.
Ay Allah aşkına Volkan, bu sucukçuya benzer yanı var mı buranın? Terk edilmiş kulübe baksana, camları mamları yok ya. Üf, çocuklar itiraf edelim, kaybolduk. Ayrıca da karın havadaki zerreciklere yansıması da gittikçe artıyor. Biraz sonra göz gözü görmeyecek.
Arkadaşlar bir dakika. Bir fikrim var. Bence geri dönelim.
Ay geri nereye döneceğiz Cem? Yani her taraf birbirine benziyor.
Bir şey söyleyeceğim ya, bu hava kararıyor arkadaşlar. Bunun kurdu var, kuşu var, ayısı var ya.
Lan Adem'e çekerim kulağını ha, panikleme. Hayret bir şey ya. Kaybolmadık diyoruz lan.
Hadi ya, kaybolmadık. Neredeyiz peki Volkan?
Tamam lan. Kaybolduk o zaman. Uludağ'dayız, kaybolduk, iyi mi? Allah Allah. Ben ne yapayım ya? Aa!
Ay ben çok üşüyorum ya.
Ha bir sen eksiktin Yaprak.
Ya tamam kız üşüyor, ne yapsın? Sokalım kulübeye, biraz ısınırız belki.
Ya aslında bak. Rüzgarın yönünü hesaplayabiliriz ıslak parmak metoduyla. Ben bir belgeselde görmüştüm.
Sus Volkan, sus. Sus, yürü. Tamam.
Fatoş Hanım amma koşturdunuz ya. Arkada kaldım ben. Ya ben panik atak hastasıyım. Bunu bilmiyor musunuz? Arkada kalacağım, kurda kuşa yem olacağım diye kalbim kup kup atıyor.
Burhan Bey, bakın dakikalardır yürüyoruz değil mi? Tabelaya bakın, daha 1 kilometre yolumuz var. Ayrıca çok üşüdüm ve çok açım.
Bunlar benim soruma cevap mı?
Peki o zaman siz benim soruma cevap verin. Niye kuyruk gibi beni takip edip duruyorsunuz?
Ben kuyruk gibi takip etmiyorum. Onlar benim de arkadaşlarım. Onlar seni nasıl görmek istiyorlarsa beni de görmek istiyorlar. Allah Allah.
Allah Allah. Peki söyle bakalım kim?
Kim?
Ha.
Şesu.
Ay. <laughs> Güleyim de ayıp olmasın. Allah nasıl 1 kilometrelik yolu var. 1 kilometre sonra sosyal bir ortama gireceğim.
Böyle de yol arkadaşı olmaz ki ya.
Anam bak ne buldum kız.
Ay o çok pis be Şesu.
Ya al bunu üstüne ya.
Ya ay hiç tarzım değil.
Ha çocuklar arayın oteli. Gelsinler bizi alsınlar buradan.
Yalnız bizim oteli aramayın. Onlar beceremez, Selin'lerin otelini arayın.
Telefon numarasını bilen var mı?
Arkadaşlar Selin'i arasanıza.
Yalnız benim cep telefonum otelde kaldı. Siz arayacaksınız artık.
Benimki de otelde.
Ne? Niye?
Sevgilim, tatildeyken sadece seninle konuşmak istiyorum. Sen de yanımdasın.
Ay tam romantik olmanın zamanı yani Cem.
Ya arkadaşlar benimki de çekmiyor.
O kadar uzakta mıyız ya?
Yok benimki Nişantaşı'nda da çekmiyor zaten.
Şisu?
Aslı biliyorsun ben prensip olarak tatillere cep telefonu getirmiyorum yani.
Ulan hadi iyisiniz ha. Allah'tan ben varım yani. Volkan abiniz var. Ulan ben olmasam ne yapacaksınız be? Kalacaksınız dağın başında ha. <laughs> Bende telefon var.
Hadi ara Volkan hadi.
Aa yalnız şey... Bir atımlık barutu kalmış bunun. Pili bitmek üzere. Dışarıdan arayayım ben en iyisi, oradan daha rahat çeker. <laughs>
Bunda bir tuhaflık var ama anlamadım ne.
Yani çocuk da huzursuz oldu tabii.
Yok yok, başka bir şey var bunda.
Evet abi. Abi şu anda biz mahsurum durumdayız abi. Bilmiyoruz abi, kaybız abi. Üşüyoruz. Evet, mahsur kaldık ya. Durum çok vahim abi. Acil olarak yardımlarınızı bekliyoruz. Şimdi bulunduğumuz kulüp... Alo. Allah kahretsin, pili bitti.
Aa, inanmıyorum ya. Neyse arama kurtarma tecrübelidir herhalde bu konularda. Bütün bölgeyi tararlar değil mi?
Evet de ben arama kurtarmayı aramadım ki.
Oteli mi aradın?
İşte arayacaktım, pili bitti.
Sen kimi aradın Volkan?
Ya işte magazinci bir arkadaş var bizim. Dedi ki yani bir şey olursa dedi benim haberim olsun dedi.
Sen gazeteciyi mi aradın? Biz burada mahsur kaldık. Sen magazinciyi mi aradın? Senin yüzünden kurta kuşa yem olacağız. Allah'ın cezası gerizekalı.
Lan sen kime gerizekalı diyorsun? Senin yüzünden geldik lan buraya.
Ne? Senin gibi pis boğaz var mı? Ben mi tutturdum sucuk ekmek diye manyak?
Öldürürüm lan seni ben.
Ben seni öldürürüm gerizekalı.
Sensin lan manyak. Boğarım lan ben seni ben.
Öleceğiz burada seni. Ben seni boğarım gerizekalı.
Abi el kalkar mı lan?
Senin yüzünden kalacağız burada.
Sevgilim gel buraya. Gel buraya. Aslıcığım sevgilim, sevgilim.
Öldürürüm seni.
Tamam, tamam sakin ol. Tamam.
Öldürecek misin ya?
Ya tamam sakin ol diyorum sevgilim ya.
Volkan biraz yürüyelim ha, açılırsın.
Durun! Ayı var! Ayı sesi bu! Aa, ayı!
Açın lan.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.